Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sage'yiz. Bugün Sage aldık. Oynarım diyorsan al.
A var.
A'da ses var. A kırıyorlar.
Döndüm.
Spike A'da düştü.
Yer.
Bir düşman kaldı.
Hele.
Çarpılırsın demiştim ama.
Biri.
Thank you takipten dolayı. Mid var.
İyi savaştın.
Mid var. Mid duvar kırdı.
Sen elo ne?
Rakip öldürüldü.
Ben Platin normalde de
B var 2. Birini öldürdüm.
yayın yapıyorum. O da konseptim demirden bir hafta boyunca rank kasmak.
Bir var önümde.
Hmm.
Deadlock B.
Mid var bir.
Şu anda yayındayım.
Birim B.
Bir düşman kaldı.
Evet. Base tarafı.
Yakındı buraya ya. Klon attı.
O döndü B'ye. Ay aynen.
B kuruyor. B'de ses var. Ben B'ye dönüyorum.
Solumuz var ya.
A döndü mü? A döndü mü? Bilen var mı?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu adam ne diyor lan burada? Site'de bekliyor.
Kaçın. Yük kalmadı.
Seç kaldırır mısın? Hadi kaldırma kaldır.
Kaldırırım tabii de.
Görevin daha bitmedi.
Omen'a bir can var mı seç?
Hiç hoşuma gitmedi.
Çok kararlıyım.
Atayım ben.
Hızlı hızlı.
Koştum sana geldim oğlum. Sen pik at adamlara ben atarım seni.
Çalışıyor.
Nereye gidiyorsun Efe?
Orma iki kişiler.
Dikkat!
Arkaladığım bir kişi vardı.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Rüzgar kilini böyle çalabilirim ben senin.
Spike A'da düştü.
<laughs>
Kestirmeden.
Ay.
İşleri bitti.
Helal. Yavaş yavaş çıkacağız bu ranklardan ya. Şu anda gümüş birim. 9 maç mı ne oldu?
Nereye?
Demir bilmiyorum.
Plata mı? Plata mı?
İşte seri boyunca rank kasacağım.
Tamam gel ben de katıl.
Ne kadar çıkabilirsem artık.
Biz de Odin çekek.
Vallahi Odin çekesim var. Ne diyorsun Vandal?
Spike bizde.
Spike A'da düştü.
Çek çek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Baksana oturuyor orada bak. Vuramadı fark ettiysen sen.
Tam kafadan.
Spike yerleştirildi.
O ne oğlum?
<laughs> Abi Odin ya.
<laughs> Koşarak at.
Odin ya. Ya gel Vandal'la vurmuş gerçi de.
Olsun olsun 8-3 zaten.
Taraf değil.
Şuraya doğru geç.
Unutma.
Allah ulti attı adam.
Abi kaçtı.
Oğlum adam direkt bana ulti attı ya.
Helal Jet.
Helal.
Helalsin be.
O ne oğlum?
Senin için. Yok edildi. Bu taraftan.
İp bak.
Pompalıyla boz. Boz. Arka var, arka var.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan
Bir tane var.
bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal. Bizim base tarafı hiç gösterme süre.
Yavaş oyna.
Topla.
Geldi. Bence yer alıyor.
Bence tuttu.
Bu taraftan. Spike bende.
Heaven var.
Düşman yerde.
Rakibe bassana oğlum. Hepsi Murph geliyor ya. Zor değil de.
Buraya kur kanka. Kapat duvarla da. Koruyorum kanka.
Duvar kuruldu. Spike düşman.
Heaven geliyor. Gelemiyorlar. Duvarı kırmaya çalışıyorlar. Biraz daha süre kazanalım.
Ama istersen smoke'la.
Bir düşman kaldı.
Huzura
O da Heaven. Helal.
Son düşman temizlendi.
Evet.
133 şey. Yoru. Yakın yoru. A yakın. Şuradan çıkacak.
Bariyer.
Omun sen oraya geç kanka. Ben buraya bir fake duvar attım.
Tamam.
Burayı bir boş sanacaklar.
Koş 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 koş. Önüne çıkacak. Önüne çıkacak. Sağına sola dikkatli bak. Neon.
Burada Neon bekle.
Bir düşman kaldı.
Kal orada. Hadi hadi hadi.
Neon.
Burada yok.
Tuttu tuttu.
Beşli bela.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Helal be. Bugün üçüncü gün. Üçüncü günün ilk winini aldık. İlk winimizde kaç puan verecek acaba? Omun bizi taşıdı. 20 puan. Gayet güzel. İnşallah gümüş birden direkt bizi gümüş 3'e atar. Genelde öyle yaptı bize. O zaman ben Sova alayım.
Tek entry mi olacağız? Gerçi tamam ya alalım.
Ben de 2020 Omun oynuyor.
Phoenix var da ben Phoenix'i tam alsam mı ya?
Kanka beni site'e sokarsan yeter ya.
Tamam yani bununla oynarız.
Outlaw'u var.
Burası.
Yo, OP'si varmış, dikkat.
Görüş kısıtlanıyor.
Solda olabilir.
Ben de Spike düştü.
Spike B'de düştü.
Bir anda kırmızı işaret, rakipte hile var diye. Allah ne güzel olurum var ya.
Silah var.
Video kapağı çıkar.
Dolduruyorum.
Maçıma hile geldi.
Can var mı? Can var mı? Can. Sage.
İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor. Bariyer kuruldu. B'de düşman görüldü.
Bura var.
Spike yerinde.
Deadlock bela at.
Yok yok.
Mid var.
Bir düşman kaldı.
Mid var mid.
Dördüncü yerde.
Middeydi o.
Burası.
Hop bakıyor.
Hareketleri kısıtlandı.
Olmaz olmaz. O görürseniz vurun direkt.
Mid'de.
Bakmıyormuş hop ya.
Yakar!
Market duruyor. Hiç göstermeyin bence. Gerek yok. Silah düşürmeyelim.
Bak beni bilmiyor. Bir çıksana bir gitsenize.
Helal.
Boşuna yorulma.
Yakın var bir.
Kanka sen o adama gitme.
Oo, bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Nasıl beni tarıyor amına koyayım. Smoke içinde zerre ses bile vermedi.
Hedef yerde.
B'de düşman görüldü.
Şifacıları gitti.
Geliyor.
Ultim hazır.
Market geliyor.
Spike kuruldu.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
4'te 4.
Helal.
Dolduruyorum.
Cross'a bakalım.
Can var mı? Sage can var mı?
Ah.
Tamam gösterme.
Abo.
<laughs> Helal, dikkat dikkat dikkat.
Helal.
Spike taşıyıcımız düştü.
90. Kanka arkamda kimse yok mu?
Spike B'de düştü.
Trade'imi alsaydınız keşke.
Ha?
90.
Öldün çek.
Haine bak sen ya.
Ultim hazır.
Çok iyi.
B'de düşman var.
Kapı var.
Ben şurada bir kendime can basayım.
B market var.
Gösterme oraya ben göstereceğim bekle.
Umut git lan.
Sağ taraf var. Mid at, mid atsana, mid at, mid at.
Hedefi çekiyorum.
Helal.
Gösterme buraya ses göster.
111.
Lan git.
Gösterme oğlum.
Ne zaman yorumluyorum?
Spike yerinde. Hadi biraz hareket.
B'de düşman var.
Kalk yerine yat.
Gösterme, gösterme.
Demezsiniz.
Omen'a bayağı vurdum.
Markette kaldırdı. Markette kaldırdı.
Dikkat! Gözlere dikkat!
Bir düşman kaldı.
Mefta!
Hayır
Şeyde.
Ayakta kalan son oyuncu.
beni gelen silaha bak elime.
Main'de.
Gözlere dikkat!
Abi olabildiğince süreye oynayabilir mi?
Hop yukarı.
Aynen aynen süreye oynuyor.
Helal.
Çok iyi, çok iyi.
Mid kalabalık aynen. Her an duvara kırabilirler.
Anti duvar.
Rezillik.
Yakında.
97. Neon. Neon low. A A.
Bir şey de arkamda çıktı.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Helal.
Helal.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Eyvallah.
Spike yerleştirildi.
Tuttum biri. Şey kırmızı. Ah be. Ultiyi kırmasalardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkandan geliyor, arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Bıçağa gelecek. Bıçağa gelecek.
Bela.
Ha dönüyorlar zaten.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
47.
Sakin.
Yavaş oyna Umut. Çok iyisin Jet.
Helal.
Buldum seni.
Helal.
Evet.
Saldıranlar kazandı.
Kaç eksi yedik?
Helal, ben gidiyorum.
İkinci eksimiz eksi 7 oldu. Evet, yanımızda Furkan, Umut, Ali ve Kayra var. Bu 11. maçımız olması lazım. Bu ekip yargı dağıtacak birazdan. YouTube'da sizi paylaşacağım bu anı gençler.
Ya abi yok vallahi. Beni paylaşma, beni paylaşma.
Dayı bir video girişi yap, herkese merhaba falan diye.
Ne Burak oyunda falan ne istiyorsun? Nasıl?
Herkese merhaba. Yap bir şeyler.
Herkese merhaba bugün. Öyle mi abi yani?
Ha, yap, devam et. Devamını getir.
Bir de mikrofona böyle kafa at.
Abi hoş geldiniz. Merhaba.
Oğlum dün bir tane çocuk vardı, çok güzel video girişi yaptı. Alper'di. Yo, Ercan'dı ismi pardon.
Yapayım mı?
Yap Umut.
İyi, hepinize merhaba arkadaşlar. Çok kötü yapıyorum abi ben.
Allah Allah.
Ben de olmaz.
Karşılaşma bulundu.
Furkan yapar bence. Ali'nin sesini duymadık da.
Yapar yapar ikisi yapar.
Kısayı alabilir misin? Ben buraya E atacağım. Sen ne oynuyorsun? Aa, Reyna mı?
Sakın göstermiyorum.
Oynarsın ya.
Sayda geçelim.
Dolduruyorum.
Dur bekle, bir eğim deneme yapacağım adamlara.
A.
A koşuyor.
Oha dur la, benim mouse'da bir şey var.
Spike yerleştirildi.
Sis atıyorum.
Bahçe var bir. Heaven çıktı bahçe.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Enti.
Burada. O ne lan?
Sis atıyorum. Duyun.
Hepsi oturdu, vurun.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Sağ tarafı var.
Ben.
Spike bizde. Çok güzel.
Dolduruyorum.
Kırmayın lan.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
107.
Dolduruyorum.
O da orada solda. Şarap tarafında. Duvar üstü en son.
Ay.
Helal.
İyi ki ölmedim ya.
98, 12'de birim yedi.
A'ya hepsi girdi ya.
Short koşuyorlar. Short koşuyorlar. A short koşuyorlar.
Tüh, ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Ya cidden ala ala benim aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sobe.
Enti.
Ala ala benim aldım ya.
Bir düşman kaldı.
4.
Tut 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 tut. Short koşacak o. Short'tan Heaven koşacak. Heaven Heaven. Heaven dedim Heaven.
Tuttun mu lan?
End.
Kaybettik 0-0-2 ile.
Yok abi.
Anın.
Enti enti.
Enti.
Short koşuyor bir.
Çok kötü oynadı. Kızmazsan eğer. Bizi bağışla.
Bıçaklandı.
Hepsi arka bakıyor. Dikkat edin.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bıçaklandı.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Tuttu gelir misin?
Spike A'da düştü.
Heaven var ha. Heaven var. Heaven de bizimkiler mi?
Bir düşman kaldı.
Sen mi beni geçecektin?
Helal.
Helal. Tam onları
Yerde kal.
Ne haber?
yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Geliyor, açılıyor. Bekleyin. Hep beraber dalıyoruz. 3, 2, 1, hücum.
Dolduruyorum.
Allah.
Bir düştü. Yani.
Gelme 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 benim.
Bir var. Dur bekle. Gir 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 gir.
Acıdı mı? Ultim hazır.
Orada.
3, 2,
Yakınmış. B'ye yakın duruyor. B'ye yakın birimle Killjoy var.
Düşman olabilir.
Ne görecekler?
Bizim base gelebilir.
Bekle bekle.
Bir düşman kaldı. Silah.
Bahçede.
Zayıflar.
Helal.
Aa, kendini...
Smoke atacak buraya.
Görüş sağlıyorum.
Şifacı indi. Ultim hazır.
Çok oku.
Tüh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Savunucular kazandı.
Ben çıkıyorum, iyi geceler.
Hadi ben de kapatıyorum yani. Elinize sağlık.